Yakın geçmişe biraz dönüp baktığımızda bin altı yüz seksen üçte başlayan Viyana Seferi ve ardından gelen bozgundan sonra Osmanlı için adeta Pandora'nın kutusunun açıldığını görmekteyiz. bin altı yüz seksen üçten bin altı yüz doksan dokuza kadar Osmanlı için tam bir felaket seneleri olmuştu. Osmanlı orduları cephelerde yenilgi üstüne yenilgi alıyordu. Arada sırada kazanılan ufak başarılar büyük yenilgiyi kapatamıyordu. Bununla da bitmiyordu. Ordu yenilgi aldıkça kendisini daha çok iç siyasete döndürüyor ve iç siyasetteki bütün dengeleri alt üst ediyordu. dördüncü Mehmet döneminde başlayan bu süreç ardı ardına üç tane daha padişah görmüş ve dört padişahı kapsayan istikrarsız bir sorun yumağına dönüşmüştü. Ama en sonunda bin altı yüz doksan dokuzda Karlofça Antlaşması'yla bu süreç sona erdi. Şimdi tam bu sürecin sonucunda daha dumanlar tüterken Osmanlı Devleti'nin başına yeni bir padişah geçti. Sultan üçüncü Ahmet. Sultan üçüncü Ahmet tahta geçtiğinde manzara gerçekten felaketti. Osmanlı orduları seneler süren savaş sonucunda çok hırpalanmıştı. Hazine neredeyse tam takırdı. Halkın ve devlet adamlarının morali bozuktu. Çünkü tarihte ilk kez batılı devletlere karşı pek çok toprak kaybedilmişti. Bununla da yetmiyordu. Özellikle sürekli bu istikrarsız dönemde padişahları tahttan indiren zorba gruplar devlete hakimdi. Şimdi üçüncü Ahmet'in yapması gereken düzeni yeniden sağlamaktı. Önce zorbaların tasfiyesinden başlanıldı. üçüncü Ahmet önce sessiz kaldığı bu zorba gruplara karşı daha sonra devletin demir yumruğunu gösterdi ve bunları tasfiye etti. Ha, şunu da eklemek gerekirse üçüncü Ahmet öyle cengaver bir hükümdar değildi ama çok tedbirliydi. Özellikle gençlik yıllarında babası padişahken çok şaşalı bir şehzadelik hayatı yaşayan üçüncü Ahmet babasının tahttan devrilmesinden sonra şimşirliğe, yani kafese kapatılmış, yani dar bir alanda göz altında bulundurulmuş. Bu onun ruh hali üzerinde büyük yıkım yaratmıştı. Taht sırası kendisine geldiğinde artık tedbirli olmayı gayet iyi öğrenmişti. İşte bu yüzden işlerini yavaş yavaş yapıyordu. Fakat en zayıf özelliği işler biraz ters gittiğinde paniğe kapılmasıydı. Fakat şimdi yavaş adımlarının meyvelerini almaya başlamıştı. Özellikle zorbaların tasfiye edilmesinden sonra devlet rahat bir nefes aldı. Fakat yıllar önce kendisi henüz on üç yaşında bir şehzadeyken sarayın bahçesinde genç saray görevlilerinden birisini abdest alırken gördü.
Dikkatini çekti, yanına yanaştı. Senin adın nedir dedi. Ali'dir efendim dedi ve sarayda nerede görevli olduğunu söyledi. Genç şehzade ile Ali'nin enerjisi birbirini tutmuştu. Genç şehzade ona baktı ve şöyle dedi. Bir gün padişah olursam seni vezir yapacağım. Ve şehzade bir gün padişah oldu ve Ali'yi unutmadı. Arattırdı, tarattırdı ve buldurdu. Kendisine önce önemli görevler verdi. Ardından kızını onunla nikahlayarak kendisini vezir yaptı. Daha sonra vezirlik rütbesi yükseltildi ve sadrazam oldu. Ali çok yakışıklı olduğu için ona Güzel Ali Paşa veyahut da padişahın damadı olduğu için Damat Ali Paşa lakapları verilmişti. İşte Ali Paşa sadrazam olunca kafasındaki planı uygulamak için padişahı ikna etti. Peki neydi bu plan? Elbette ki bu plan Karlofça Anlaşması'nda kaybedilen yerleri geri almaktı. Bunun için bir fırsat kullandı. Padişahın da aklına yatmıştı. Çünkü devlet çok ciddi bir itibar kaybındaydı ve moraller bozuktu. Peki Ali Paşa uzun yıllar süren savaş, yorgun ordu ve boşalmış hazineyi bilmesine rağmen neden böyle bir plana kalkışmıştı ve padişah nasıl ikna olmuştu? Aslında olayların biraz daha öncesine gitmek gerekiyordu. Çünkü bin altı yüz doksan dokuzda Osmanlı Devleti Avrupalılarla bir anlaşma imzalamış ki Karlofça Anlaşması ve pek çok yeri kaybetmişti. Fakat çok uzun süre geçmeden, yani daha on iki yıl geçmişken bir olay yaşanmıştı. O güne kadar Osmanlı Devleti kuzeydeki komşusu olan Rusları diplomatik olarak çok kale almazdı. Hatta şunu söyleyelim, Osmanlı Devleti Ruslarla doğrudan diplomatik ilişki bile kurmazdı. Diplomatik ilişki Kırım Hanları üzerinden kurulurdu. İşte bu Rusya'da işler değişiyordu. Rusya'nın başına genç bir hükümdar gelmişti. Rusların Büyük Petro, bizim tarihçilerin Deli Petro olarak bildiği Rus çarı. Peki ne yaptı Çar Petro? Neler yapmadı ki? Ülkesini karaya sıkışmış bir devlet olmaktan çıkardı, bir deniz gücü haline getirdi ve Avrupa'daki yenilikleri taklit ederek Rusya'yı batılı bir devlet haline soktu. İşte Petro kendisine bir de ulusal doktrin benimsedi. Sıcak denizlere açılmak. Bunun için savaşacağı iki devlet vardı. Baltık Denizi'ne açılmak için İsveç ve Karadeniz ve Akdeniz'e inmek için elbette Osmanlı. Önce oyunun ilk perdesini sahnelemişti. İsveçlilerle bir savaş yaptı ve İsveç kralı on ikinci Şarl'ı Poltava Savaşı'nda mağlup etti. Artık Baltık Denizi önündeki engeli açılıyor gibiydi. Fakat burada enteresan bir şey oldu.
İsveç kralı yenilgiden sonra maiyetiyle birlikte ülkesine değil kendisine daha yakın olan Osmanlı Devleti'ne sığındı. Osmanlı Devleti kendisine kucak açtı. Dahası Osmanlı tarihlerinde Şarl'a bir ünvan verildi. Demirbaş Şarl. Peki neden? Çünkü on ikinci Şarl İstanbul'a bir yerleşti, bir daha da gitmek bilmedi. O yüzden resmi dairelerdeki demirbaş listesi gibi artık buranın insanı olmuş anlamında Demirbaş Şarl dendi kendisine. İşte hikayenin bu kısmı enteresan. Çünkü Rus birlikleri Demirbaş Şarl'ı takip etti ve Osmanlı topraklarına girdiler. Bu bir savaş nedeniydi ve Osmanlı Devleti de gecikmeden cevap verdi Ruslara. Savaş ilan etti. Baltacı Mehmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusuyla Rus ordusu Prut bataklıklarında karşı karşıya geldiler. Osmanlı ordusu doğru bir hamleyle Rus ordusunu Prut bataklıklarında sıkıştırdı. Ruslar kıpırdayamıyordu. Arkaları bataklık, önleri ise kendilerinden sayıca üstün olan Osmanlı ordusuyla çevrilmişti. Çar Petro sinir krizlerine giriyordu. Çünkü Büyük Rusya hayali bitmek üzereydi. Ya ölecek, en iyi ihtimalle, ki bu da beter bir ihtimaldi onun için, Osmanlılara esir düşecekti. Her halükarda Büyük Rusya doğmadan bitecekti. Ama garip bir şey oldu. Baltacı Mehmet Paşa Petro'nun kendisine yaptığı barış teklifini kabul etti ve bir anlaşma imzalandı. Bu öyle bir anlaşmaydı ki Ruslar bile bu kadar hafif bir anlaşma beklemiyorlardı. Bununla ilgili söylenen magazinsel durumlarınsa tarihi hiçbir geçerliliği yoktu. Asıl sebep Baltacı Mehmet Paşa'nın Viyana bozgunu travmasını yaşayan devlet adamlarından biri olması ve Yeniçerilere pek de güvenmemesiydi. İşte bin yedi yüz on birdeki Prut Zaferi Osmanlı Devleti'nin kendisine güvenini getirmişti. Şimdi sadrazam olan Damat Ali Paşa neden bir Prut gibi zaferimiz olmasın mantığındaydı. Osmanlı Devleti'nin toparlandığını düşünüyordu. Kayınpederi olan padişahı ikna etti. Çünkü tam o sırada Venedikliler, ki Mora'yı Osmanlılardan almıştı, Osmanlılara karşı düşmanca tutuma girmiş ve Osmanlı gemilerine zarar veriyorlardı. İşte bunu fırsat bilen damat Ali Paşa Venedik'e savaş ilan etti. Venedik'e savaş ilan edilmesini Karlofça'nın çiğnenmesi olarak gören Avusturya'da Osmanlı'ya savaş ilan etti. Daha bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz savaşının yaraları sarılmamışken Prut zaferinin getirdiği özgüvenle Osmanlı Devleti iki devletle birden tekrar savaşmaya başladı.
Fakat sonuç çok istendiği gibi olmadı. Çünkü projenin sahibi Damat Ali Paşa, Peter Varadin denilen yerde savaşırken vurulup şehit düştü. Paşa'nın şehit düşmesiyle Osmanlı ordusu çözülmeye başladı. İşte üçüncü Ahmet'in zayıf tarafı tam o anda ortaya çıktı. Çünkü işler kötüye gidiyordu. Yeni bir Viyana bozgunuyla karşı karşıyaydı. Hemen paniğe kapıldı ve barış yapılmasını istendi. Bunun için Anadolu'nun küçük bir kasabasından gelmiş fakat padişahın güvenini kazanmış bir kişiyi vezir yaptı. Bu kişi Osmanlı tarihine adını yazdıracak olan Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'ydı. Sadrazamlık mührünü alan Damat İbrahim Paşa hemen anlaşma masasına oturdu ve bin yedi yüz on sekizde Pasarofça Anlaşması'nı yaptı. Peki kimdi bu Nevşehirli Damat İbrahim Paşa? Ürgüp'ün küçük bir köyü olan Muşkara'dan gelmiş, sarayın dış ocaklarında hizmet eden bir helvacıydı. Evet, doğru duydunuz, bir helvacı çırağıydı. Sarayla olan ilişkilerinden dolayı padişahın güvenini kazanmış ve gün be gün kendisine ikbal, yani kariyer kapıları açılmış ve Nevşehirli Damat İbrahim Paşa olmuştu. Damattı çünkü üçüncü Ahmet kızlarından birini de onunla evlendirmişti. Damat İbrahim Paşa savaştan hoşlanmaz, entelektüel bir adamdı. Özellikle barış olmasını ve barışta ülkenin bayındırlıkta bulunmasını istiyordu. Şair ruhlu birisiydi. Ve üçüncü Ahmet'i de işte tam bu düzene ikna etti. Artık üçüncü Ahmet ve Veziri Nevşehirli Damat İbrahim Paşa savaş ve huzursuzluk istemeden entelektüel bir dünya yaratarak orada yaşayacaklardı. Tarihçilerin verdiği isimle Lale Devri'nin kapıları açılıyordu. Peki ne oldu bu devirde? Bu devirde padişah, vezir ve etrafındaki Osmanlı sosyetesi, yani şairler, zenginler, artık savaştan bıkmış olanlar yepyeni bir dünya kurdular. İstanbul'un her tarafında lale bahçeleri kuruldu. Tam bir görsel şölendi. Ama bu lale borsası dediğimiz bir borsa ortaya çıkardı. Öyleydi ki tek bir lale soğanı bile belki bir servet edecek konuma gelmişti. Bunun yanı sıra Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ve padişahın öncülük ettiği bir akımla İstanbul'un sahil boyları ama özellikle Kağıthane'de tam bir mimari atılım başlamıştı. Her tarafta göz alıcı konaklar, köşkler yapılmaktaydı. Sadece yapılmakla kalmadı. Bu konaklar ve köşklerde muazzam toplantılar yapıldı.
Yazın bahçelerde, kışınsa konakların içinde helva sohbetleri denilen şiir, musiki ve eğlence artık Osmanlı Devleti'nin tek gerçeği olmuştu. Hem padişah hem çok sevdiği veziri Damat İbrahim Paşa hem diğer devlet adamları başta dönemin ünlü şairi Nedim'in ve diğer şairlerin yazdığı şiirlerin yarışmasını dinliyor, müzikle coşuyor, kaplumbağaların sırtlarına dikilmiş mumlarla aydınlatılan bahçelerde hayal alemlerine dalıyorlardı. Güzeldi. Sadece zevk ve eğlence dönemi değildi. Bu dönemde ciddi başka atılımlar da yapıldı. Yalova'da bir kağıt fabrikası kuruldu. Çünkü ilk kez resmi olarak Müslümanlar da Osmanlı'da matbaa kurmuşlardı. yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin oğlu Said Efendi ve aslen bir Macar olan İbrahim Müteferrika'nın girişimiyle ilk Osmanlı matbaası kuruldu. Bunu desteklemek için kağıt fabrikası Yalova'da, ardından kumaş fabrikaları, çini fabrikaları kuruldu. Bununla da kalınmadı. Osmanlı Devleti artık Avrupa'yı tanımak istediğine karar verdi. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa Avrupa'yı tanısın diye Paris'e ilk kez bir elçi yolladı. yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Onun dönüşte getirdiği raporlar Osmanlı'nın Avrupa'ya doğru yüzünü çevirmesi ve yapacağı reformlarla ilgili bir yol haritası olmuştu. Her şey güzel gidiyor gibiydi. Çevrilen kitaplar, konaklar, kurulan fabrikalar, matbaada daha ucuza basılmaya başlayan kitaplar tam bir harikalar dünyasıydı. Çünkü sınırlarda da savaş yoktu. Ama aslında öyle değildi. Başta askerler huzursuzlanmaya başlamıştı. Cepheye gitmeyen ve kışlalarında oturan askerler homurdanıyordu. Düzenin nereye gittiğine dair fikirleri yoktu. Ama bildikleri tek şey savaşmadıkları ve paslandıklarıydı. İkincisi, halk hayat pahalılığından şikayet etmeye başlamıştı. Dönemin yazarlarından birisi şöyle diyordu. Ortada kömür yok. Eğer kömür görsek tozunu sürme diye gözümüze çekeceğiz. Odunlar tütsü gibi tek tek satılmakta. Gözümüzde arpacık çıkarsa bir arpa çuvalına düşmüş kadar sevineceğiz. Bu durum gerçekten huzursuzluğun çok net bir tanımıydı. Ama Osmanlı ileri gelenleri bununla fazla ilgilenmiyordu. İşte bu noktada, tam bu noktada bu fokurdamaların seviyesi yükseldi. Ama Sultan ikinci Osman hadisesini bilen Yeniçeriler yeniden böyle bir şey yaşanmaması için temkinli davranıyordu. Yedikule zindanlarında boğulan genç Osman'ın hatırası hala tazeydi. Onun için ne yapmak gerekiyordu?
Elbette bir maşa kullanılacaktı ve bu maşa bulundu. Patrona Halil. İstanbul sokaklarında serserilik yapan, bazen gemilerde çalıştığı için kendisine patrona denen, kimilerinin de hamamda tellaklık yaptığını söyleyen bir serseriydi Patrona Halil. Ve Patrona Halil bir takım gizli eller tarafından hazırlandı ve isyanın lideri olarak kendi ayak takımıyla öne düştü. Ulemadan da kendisine destek vardı ve artık isyan zilleri çalmaya başlıyordu. Bir gün üçüncü Ahmet, Veziri Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ve diğer devlet adamları İstanbul'da isyan çıktığına dair bir haberle uyandılar. Herkes dehşete kapılmıştı. Patrona Halil ve etrafına topladıkları sarayın kapılarına dayanmışlardı ve bu düzenin bitmesini istiyorlardı. İşte üçüncü Ahmet'in zayıf tarafı tekrar depreşmişti. Kendisi isyancılar karşısında dik duramadı ve kendisine şiir yazdığı, çok sevdiği vezirini isyancılara feda etmekten çekinmedi. Padişahın yazdığı ferman üzerine Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ve birkaç vezir boğduruldu ve yarı çıplak halde cesetleri isyancıların önüne atıldı. Ve isyancıların önüne atılan cesetler birkaç gün Sultanahmet Meydanı'nda yerlerde kaldı. Ama isyancılar teskin olmuş muydu? Elbette hayır. Ve bir ses yükseldi isyancılardan. Sultan Mahmud'u isteriz diye. Bu şu demekti. Artık üçüncü Ahmet de tahtını kaybediyordu. üçüncü Ahmet durumun geri çevrilmeyeceğini anlamıştı. Hemen emretti ve yeğeni olan Şehzade Mahmud huzuruna getirildi. Dedi ki, tahtı sana bırakıyorum. Fakat şu söylediklerimi asla unutma. Padişah olduğunda kimsenin sözüyle hareket etme. Kimsenin seni yönlendirmesine izin verme. Hazineyi daima dolu tut. Bunları unutma. Babandan ve benden ibret al dedi ve yeğenine tahtı bırakarak sarayda bir köşeye çekildi. Lale Devri denilen dönem Osmanlı tarihi için gerçekten önemliydi. Üçüncü Ahmet'in başını çektiği bu dönemde Osmanlı Devleti ilk kez Avrupa'ya açılmıştı. Avrupa'ya giden yirmi sekiz Mehmet Çelebi, matbaayı kuran Said Efendi ve İbrahim Müteferrika, dönemin en büyük şairi Nedim. Ha, bu arada Nedim'e ne oldu? İsyancılar Nedim'in de peşine düştüler. Nedim'i kovalarlarken Nedim canını kurtarmak için damdan dama atlıyordu. Ve bu atlayışların birinde ayağa kaydı ve düşüp öldü. Şu an bu önemli Osmanlı şairinin mezarının bile nerede olduğunu bilmiyoruz. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Kendisinin akıbetini söyledim. Kendisi padişah tarafından feda edildi, boğduruldu ve isyancıların önüne atıldı.
Nevşehirli. Burası çok ilginç. Vefalı birisiydi. Bir helvacı çırağıydı belki ama kendi doğduğu köyü, yani Ürgüp kasabasının küçük bir köyü olan Muşkara'yı bir şehire çevirmişti. Sadece İstanbul'u imar etmedi. Hemşerilerini de unutmayarak Muşkara'ya yatırım yaptı. Ve Muşkara köyü bugünün Nevşehir'i, yani yeni bir şehir oldu. İşte belki de günümüze kadar uzanan en önemli tarihsel devamlılık Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın bu hemşericilik tutumu olmuştu. Osmanlı tarihi büyük bir sarsıntıdan geçmiş, ardından toparlanır gibi olmuştu. Ama artık yine devlet bir takım zorbaların elinde kalmıştı. Birinci Mahmut tahttaydı, vezirler vardı ama İstanbul'da sözü geçenler Patrona Halil, Muslu Beşe ve ayak takımıydı. Bir çete İstanbul'u yönetmeye başlamıştı. Peki Osmanlı Devleti bundan nasıl kurtulacaktı?